Merhaba sevgili dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Daha önce biliyorsunuz Muğla Ortaca'daydık. Şimdi İzmir'e taşıdık. İzmir'in bir ilçesindeyiz. Taşıma işleri var. Evimizin, terasımızın işleri var. Onun için videoları çekemiyorduk. Şu an inşallah bugün ya da yarın bitecek. Bu arada mevsim geldiği için daha önce tohumunu aldığım biberlerden biber tohumunu ekeceğiz. Şöyle toprağı gösterelim. Tohumlarımızı şöyle koyalım. Toprağı köyden humuslu toprak getirmiştik. Biraz hayvan gübresi var. Biraz da talaş attık. Ahşaplarımızdan kesilen doğal ahşaplardan ee, karıştırdık. Toprağımız hazır. Şimdi biraz da buraya ayırdım. Tohumun üstüne atmak için hemen e, Ortaca'dan aldığım tohumları çıkaracağım dostlar.
Onlara ayırdım.
Bakın acı olduğu için eldiven takıyorum. E, bilerek de biberiyle tohumları bıraktım ki muhafaza altında kalsın diye. Bakın bir biberin içinden de bayağı bir tohum çıktı. Bakalım yani bir biberden kaç tane tohum çıkacak onu da öğrenmiş olalım. Evet. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, otuz, otuz iki, otuz dört. Yaklaşık otuz beş tane tohum çıkıyor dostlar. Büyük biberlerden. Bunu da bir keşfetmiş olduk. Şimdi biraz hepsini yapmayacağım dostlar. Ne olur ne olmaz. Geçen sene bazıları çıkmamıştı. Onun için bu tohumlar özel. Tekrar ayırıyorum. Ya birazını bırakacağım. Yedeklemiş olacağım. Yani dört beş tane yapsak yaklaşık yüz yüz elli tane tohum olacak. Bu da bize yeter herhalde. Dostlar bu kadar yeter. Çünkü saksı yerimiz de çok küçük. Ee, yaklaşık yüz elli tane falan tohum olduğunu düşünüyorum. Bazılarını küçüklerden o kadar çıkmamıştır. Onlarda az tohum var. Ama muhtemelen yüz elli tane falan tohum var şu an. Hemen şimdi ekiyorum. Elime alıp şöyle dağıtarak dağıtarak hepsini bir araya toplamamaya çalışacağım.
Şurada hepsi.
Tohumlar zaten gözüküyor.
Hepsi bir arada şurada.
Koyacağım ben kızım. Şimdi dağıtıyorum elimden geldiğince.
Şurada da kaldı. Şurada boşluk.
Evet. Tamam.
Kızım daha tohum çoğalacak. O kadar olmayacak.
Boşluk var.
Kenarlara doğru biraz atayım.
Zaten sık olan filizleri sonra ayırıyorsun zaten, değil mi?
Bundan sonra biraz büyüyünce dostlar kaldıracağız buradan. Yani şu an hemen hemen homojen yapmaya çalıştık ama tabii olmamış da olabilir. Elimizden geldiğince dağıtmaya çalıştık. Şimdi tohumlarımız hazır. Ayırdığımız şimdi toprağımızı kızım kenara çekin biraz. Fatma da bu arada içindeki taşları ayıklamış. Aferin kızım. Şimdi hafif hafif, çok fazla yapmadan hafifçe ekeli, ekiyorum üzerine.
Ben de.
Kızlar da çok seviyorlar bu işleri. Kızlar bir saniye. Taşları alalım. Doğal toprak olduğu için içinde bazen taş çıkıyor. Yani siz eleyebilirsiniz ama yani çok da önemli değil. Küçük taşlar çünkü. Kızlar bir saniye. Tamam. Bir bakayım. Hafiften üzerine elimle vuruyorum. Tohumlar sıkışsın diye. Az daha tamam. Tamam, yeterli. Yeterli çocuklar. Çocuklar yeterli. Çok fazla derin olursa tohumlar çıkmaz. Elimle sertleştirdim üzerinden.
Şimdi su zamanı.
Şimdi suluyoruz.
Ben sulamak istiyorum.
Yani yavaş yavaş sulamamız lazım çocuklar. Tohumların meydana çıkmayacak şekilde yavaş yavaş suluyorum. Şöyle elinizde koyabilirsiniz. Süzgü, süzgü şeklinde bir şeyler de yapabilirsiniz.
Yağmurlama yöntemi.
Yağmurlama şeklinde. İyi yeşil.
İyi yaşa. Hep beraber.
Evet. Bir tane tohumumuz mesela firar etti. Bakın burada. Bir tane tohumumuz. Onu parmağımla hemen batırdım alta. Gitti. Tekrar elimle
Baba şimdi toprak suyu çekiverir.
yapayım ki alt iyice ıslansın. Biraz daha şöyle koyarsam. Toprak da çok kuruydu. Onun için biraz suyu fazla verdim. Ee, toprak kuskuruydu dostlar. Onun için. Yani nemli olsa bu kadar çok su vermenize gerek yok. Ama toprak tamamen kuru, kuruydu.
Daha suyu kalsın.
Şimdi biraz kenara, bu tarafa geç Fatma.
Eldiveni çıkar istersen.
Şimdi eldivenlerimi bir çıkarayım.
Ben giymek istiyorum.
Eldivenlere dokunmayın, çok acı çünkü. Şimdi e, hem ısısını muhafaza etmesi hem de nemli kalması için üzerini kapatıyorum. Naylon poşetle geçirebilirsiniz. Ben streç film yapacağım.
Çok çok.
Çek bakalım oradan. Çek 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 çek. Biraz aşağı indir. Ortaya doğru yapıştır. Evet, şu an hazır. Ee, iki üç günde bir duruma göre sul-, sulama yapabiliriz. Güneş gören bir yere koyacağım. Ee, çıkmaya başladıklarında mesela gündüz hava sıcaksa açabilirsiniz. Akşamları kapalı tutun. Soğuktan şu an hala Şubat ayındayız. Ee, Mart, Mart on beşe kadar soğuk tehlikesi var. Zaten on on beş günde anca çıkar. Mart ayında çık-, gibi çıkmış olacak. Bugün ayın yirmi ikisi galiba. yirmi iki Şubat. İnşallah çıktığında da tekrar videolarını devam edeceğiz. En son çıkmış halini göstereceğiz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Merhaba dostlar. Bugün yirmi birinci gün. Ee, biberlerimiz çıkmaya başladı. Yaklaşık üç dört gündür tek tük çıkıyordu. Şöyle bir göstereyim size. Üzerini örtmüştüm.
Şimdi açacağım.
Buralardan delikler açtık. Ee, hava alması için ve bu deliklerden suladık.
Yok.
Şimdi bakalım hep beraber.
Şöyle.
Bakın. Çıkmaya başladılar. Bazı yerler çıkmış, bazı şu taraflar çıkmamış. Muhtemelen güneş görmeyle alakalı. Ee, ama onlar da çıkmak üzere. Toprakın bakın buralardan hafif hafif kabarmaya başlamış.
Ben
Hemen bir sulayalım.
ben yapacağım.
Hadi sula bakalım. Biberlerimiz güzel bir şekilde çıkmış dostlar. Ee, buralarda yavaş yavaş çıkacak. İnşallah e, aktarılacak, dikilecek boyuta geldiğinde tekrar göstereceğim size. Şu an gayet güzel. Her tarafta hemen hemen çıkmış. Sadece şu yukarı taraflarda yok. E, muhtemelen oralarda güneş yönüyle alakalı olabilir diye düşünüyorum.
Belki de orada belki de belki de toprağın çok altında kaldı.
Bakalım onlar da ilerleyen günde göreceğiz. İnşallah onlar da çok çabuk çıkacak. Ama hepsini aynı attık Elif. Öyle olmaması lazım. Çok güzel bir şekilde çıkıyorlar.
Belki o tarafa fazla bir.
Şuralarda dostlar yeni çıkıyor bakın. Bunlar ilk önce çıkmıştı. Tamamen e, güneşin açısıyla alakalı galiba. Bakın buralarda yeni yeni çıkmaya başlamış. İnşallah burada da çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.
Şurada küçük küçük var.
Sevgili dostlar, bugün otuz yedinci gün. Fidelerimize bakalım hemen.
Evet, gayet güzel bir şekilde büyüyorlar. E, çıkmayan yerler de yavaş yavaş çıkmaya başladı. Akşamları üzerlerini örtüyorum. Hala hava soğuk. Şurada bir tane delik bıraktım.
Var. Hava alsın diye.
Gündüzleri sıcak, hava sıcak olduğu için gündüzleri açıyorum, akşamları örtüyorum. İnşallah
Buraları kapamak için bir şey yap.
on beş gün sonra falan biberlerimiz tamamen dikime hazır olacak. Bugün kırk sekizinci gün. Biberlerimiz dikime hazır. Bir iki gün içinde inşallah yerlerini değiştireceğim dostlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.